Merhabalar. Bu sene ilk kez yurt dışında gerçekleştirdiğimiz Teknofest Azerbaycan'dayız. Bugün ikinci gün. Yani çok heyecanlıyız. Teknofest, ben her zaman söylüyorum, biz birçok etkinliğe katılıyoruz. Yurt dışına fuarlara gidiyoruz. İşte Türkiye'de aktiviteler oluyor ama bunlar arasında bizi en fazla heyecanlandıran Teknofest. Özellikle gençlerle, çocuklarla beraber bir arada olmak, onların enerjilerini hissetmek bizi çok mutlu ediyor. Azerbaycan Teknofest'inde de dün özellikle umduğumuzdan çok daha fazla talep vardı. Özellikle minikler bizlerle gemi tasarımlarını paylaştılar. İnanılmaz fikirler var, çok başarılı görüşleri var, alternatifleri var. Bizim de vizyonumuzu açıyorlar açıkçası. Biz burada olmaktan çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. STM olarak en büyük amacımız Azerbaycanlı kardeşlerimize de hem Türkiye savunma sanayinin geldiği yerleri gösterebilmek, hem de bir şekilde onlarda da biraz merak uyandırmak, kendilerine güvenlerini sağlamak ve ileride inşallah onlarla beraber de çok daha başarılı projelere imza atmak. Tabii ki bazı ürünlerimizi de getirdik buraya. İşte taktik mini sistemlerimiz, askeri deniz çözümlerimizden de bahsediyoruz ama dediğim gibi esas motivasyonumuz onlarla beraber keyifli zaman geçirmek ve bir şekilde de olsa yani Türkiye savunma sanayinin geldiği yeri onlara gösterip onların da merakını uyandırabilmek diyebilirim. Herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Merhabalar. STM bu sene Azerbaycan Bakü'de Teknofest'e katılım sağlıyor. Buradaki coşku inanılmaz derecede. İlk günden itibaren gençlerin, çocukların, ailelerin çok ciddi derecede bu etkinliğe katıldıklarını şahit olduk. Biz de tabii buraya çeşitli ürünlerimizle geldik. Taktik mini iha sistemleri ve gemilerimizle. Zaten Azerbaycan bizim o anlamda önemli bir müttefiğimiz durumunda. Kendilerinden de işte yakın zamanda bu konularla ilgili çeşitli görüşmeler gerçekleştireceğiz. Teknofest'in tabii Türkiye'nin dışına çıkması ve bizim kardeş coğrafyamız olan bir millet iki devlet dediğimiz Azerbaycan'da yer alıyor olması bizim için de büyük gurur kaynağı. Burada da gençlerin, ailelerin, okulların, üniversitelerin, liselerin daha geniş bir şekilde yıllar içerisinde bu etkinliğe katılacağını düşünüyoruz. Ama bu sene ilk sene olmasına rağmen beklediğimizin çok çok üzerinde bir katılım var. Etkinlikler çok profesyonel düzenlenmiş, organizasyon oldukça iyi. Dolayısıyla biz Türkiye'den gelen konuklar olarak Bakü'de kendi evimizde burada tamamen hissediyoruz. O anlamda Azerbaycan'daki tüm yetkililere çok teşekkür ediyoruz. Ve bu organizasyonu düzenleyen Cumhurbaşkanlığımızın liderliğinde Sanayi Bakanlığı, T3 Vakfı ve tüm katılımcı taraflara teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Bu sene Teknofest etkinliğine katılmak için Azerbaycan'dayız. 3-4 yıldır ülkemizde yapılan Teknofest'i şirketimizin de büyük bir katılımıyla da burada gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Şirket olarak İlk olarak yurt dışında Azerbaycan'da yapılan etkinliğe katılmaktan da çok memnunuz. Gerek yurt içindeki katılımlarımızda gerek de buradaki katılımlarımızda ağırlıklı katılımcı profili olarak aslında geleceğin insan kaynağına yatırım yapma anlamında çocuklarımızın, gençlerimizin burada olmasını çok önemsiyoruz. Buralarda özellikle belki bir aşinalık kazandırmak, belki geleceğe dair çocukların hayallerinin ne olabileceği noktasında onlara ufuk açmak, şirketimizin de içinde bulunduğu ve ülkemizin de içinde bulunduğu çok hızlı gelişen teknoloji ve dijitalizasyon süreçlerinde ülkemizi çok hızlı bir şekilde ileriye götürmek için gelecekte ihtiyaç duyduğumuz insan kaynağına belki buralardan erişmek, buralarda onlara bir yönelim kazandırmak istiyoruz. Bu çerçevede burada özellikle yaptığımız etkinliklerde, gençlerimize, çocuklarımıza dönük etkinliklerde geleceğin mühendislerini yetiştirebilmek için onların hayallerini, onların bizim ürettiğimiz ürünlere dönük hayallerini merak ediyoruz. Onları bu alana ortak ediyoruz diyelim. Bu çalışmalarla onların geleceğe dair bakış açılarını, vizyonlarını, ailelerin onları ne şekilde ileriye doğru yetiştirmeleri gerektiği noktasında yaklaşımlar ve yönelimler elde ettiğimizi düşünüyoruz. Gençlerimizin, çocuklarımızın katılımlarından çok memnunuz. İnşallah bu çalışmalarımız geleceğe dönük bizden sonraki teknolojiyi sadece kullanan değil, teknolojiyi üreten, geliştiren nesiller yetiştirmek ve ülkelerimizi, bu iki devletimizi, tek milletimizi daha ileri noktaya götürme noktasındaki nesillerin bu çerçevede yetişeceğine ve bunun nüvelerinin bu tip organizasyonlarda atılacağına inanıyoruz.